Ebu Cafer Muhammed bin Ali Rıza aleyhisselama ben şöyle dedim. Ey Resulullah'ın evladı İmam Kaim Bilhak el Muntazar Mehdi niçin Kaim olarak isimlendirildi dedim. Bak görüyor musun nasıl sevgileri bak. İmam el Kaim Bilhak el Muntazar Mehdi diyor. Böyle hep şaşalı isim. 1400 yıldan beri böyle. Zuhurundan önce öldü sanıldıktan ve imametine inananların pek çoğu bundan yüz çevirdikten sonra kıyam edeceği için dedi. Niçin el muntazar olarak isimlendirilir? Neden muntazar deniyor diyor. Zira uzun yıllar gaybette bulunacak, yani tutuklanacak. İhlal sahibi kimseler onun ortaya çıkmasını bekleyeceklerdir. Onun hapisteyken çıkmasını bekleyeceklerdir. Şüpheye düşenler onun zuhurunu inkar edecek. Şu an çok fazla var zuhurunu inkar edenler. Görüyorsunuz. Hatta Diyanet fetva okutturuyor. 70 bin camide birden Mehdi gelmeyecek diye fetva okuttular. Şüpheye düşenler onun zuhurunu inkar edecek. Münafıklar ise diyor onun Mehdi'nin ismini alaya alacaklardır. Münafıklar da alayla karşılayacaklar diyor Mehdi'yi. Meclisi Biharul Envar 1404 cilt 51 sayfa 30. 1000 yıllık hadis kitabı. Bak münafıklar da Mehdiyeti alaya alacaklardır diyor.